Anlat bakayım eskilerden bize.
Daha ne?
O zaman göç muhabbetleri nasıl oluyordu?
4 ay orada, 8 ay burada. Bizim ayın 15-20'lerinde alıyanıyoruz. Çok bolluklar, çok. Şimdikileri görüyorum da iyi. Şimdikiler çiçeklerin içinde hasta oluyor. Ölüyoruz ya.
Taşlı oba mera, yüreğim oldu yara. Kasette Şeref Kara, yaylaya gidelim. Sarı kızlan yaşmaklı, gözyaşlarım akmaklı. Kapıları tokmaklı, yaylaya gidelim. Yaylaya gidelim, yaylaya gidelim. Yaylaya gidelim, yaylaya gidelim. Yaylaya gidelim, yaylaya gidelim. Yaylaya gidelim, yaylaya gidelim. Sevdalıları burada, Zifin çiçeği burada, Zekiye yenge ahurda, yaylaya gidelim. Tek yandan sarı kola aldım da vurdum yola. Mezere de verdim mola, yaylaya gidelim. Yaylaya.